Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. TAV Havalimanları'nın 3. çeyrek finansallarını Yunus Emre'den dinleyeceğiz. Hoş geldin Yunus Emre.
Hoş bulduk Eda Hanım.
Şimdi araştırma biriminin yayınladığı rapora göre bakalım neler var?
Birimimizin raporu genel itibariyle sınırlı olumlu olarak yorumlamış ilgili sonuçları. Türk lirası bazında kısaca bahsedersek net ciro da biraz konsensusun, medyan konsensus beklentisinin altında kalmış ama FAVÖK ve net kar tarafında medyan beklentinin üzerinde sonuçlar açıklandığını söyleyebiliriz. Euro bazından devam edelim. Firma 422 milyonluk net ciro açıklamış. %24 yıldan yıla bir artışa tekabül ediyor. Burada araştırma birimimiz Almaty tarafındaki ciro performansının yine ana tema olduğunu belirtiyor. Öte yandan Ankara Havalimanı tarafında da katkısı nihayetinde az olsa da 18 milyonluk bir net ciroya katkı var ama yıldan yıla %111'lik bir büyüme sunuyor. Bu tarafın dikkat çekici olduğunu belirtmişler. Baktığımızda hizmet tarafında da yine çift taneli büyümeler var yıldan yıla oransal olarak. Burada bağlı ortaklık ve iştirakler tarafında. Üçüncü çeyrekte firma 35 milyon yolcuya hizmet etmiş. Bu da yıldan yıla %17'lik bir artışa tekabül ediyor. FAVÖK'e indiğimizde yıldan yıla %27'lik bir artış var. 175 milyon euroluk bir rakam görüyoruz. Burada Almaty'nin, yine Almaty'nin altını çiziyor araştırma birimimiz. FAVÖK katkısı içerisindeki payı %16 Almaty'nin. Geçtiğimiz çeyrek bu %20'ymiş, biraz daha düşük sezonda. Geçtiğimiz yıl aynı çeyrekte ise 3. çeyrek 2022'de %17'lik bir FAVÖK katkısı var. FAVÖK payı var toplam FAVÖK üretimi içerisinde. İlgili bir uluslararası terminal inşaatı var Almaty'de, Kazakistan tarafında. 2024 ikinci çeyrek sonu itibariyle tamamlanması bekleniyormuş. Burada 3. çeyrek sonu itibariyle tamamlanma oranı %76 olarak zikrediliyor. Burada herhangi bir duty free geliri yok henüz. Buradan bir katkı beklenebilir. Baktığımızda da bütün havalimanları arasında Almaty'nin FAVÖK marjı her bir havalimanına baktığımızda Almaty'de %27'lik bir FAVÖK marjı var kendi havalimanı özelinde. Burada terminal inşaatı sonrasında buradaki FAVÖK marjının biraz daha yukarı ivmelenmesini bekliyor araştırma birimimiz. Nihayetinde de genel marjlara katkı sağlamasını bekliyor. Net kâra da indiğimizde 183.7 milyonluk bir net kâr rakamı var. Yıldan yıla %84'lük oldukça güçlü bir büyümeye tekabül ediyor.
Burada dikkat edilen husus araştırma birimimiz tarafından TİBAH'taki hisse senedi satışları var. Net kârda tek seferlik 82,7 milyon euroluk bir katkı sağlamış. Baktığımızda eğer bunu arındırdığımızda da yıldan yıla yine %5 ila 10 arasında bir büyümeye tekabül ediyor net kâr tarafında. Firma 2023 yılı için öngörülerinde herhangi bir değişikliğe gitmemiş. Araştırma birimimiz genel itibariyle bahsettiğimiz gibi sınırlı olumlu olarak yorumlamış rakamları. Piyasanın da tek seferlik gelir tarafını olumlu satın almasını beklediğini iletiyor. Baktığımızda da şirket son 12 aylık verilerine göre 8.4x'lik bir firma değeri FAVÖK çarpanıyla işlem görüyor. Genel itibariyle bu şekilde özetleyebiliriz Eda Hanım.
Evet, araştırma biriminin yayınladığı raporun detaylarını da Yunus Emre'den dinledik. Çok teşekkür ediyorum Yunus Emre.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Bekir Bey, sorularınızı gördüm. Araştırma birimine ileteceğim. Kendilerinden gelecek cevap doğrultusunda da diğer yayınlarda size mutlaka iletirim. Onun dışında bugün takvimimiz yoğun. Saat 2'de Mesut Bey ile yurt içi piyasaları konuşacağız ve 3'e kadar sizlerden gelen hisse sorularını cevaplayacağız. Saat 3.30'da da küresel piyasalar diyeceğiz. Sevgili Onur Altın'la birlikte Amerika'daki bilançoları konuşacağız. Bilanço dönemi o tarafta da. Orada da teknoloji hisseleri, teknoloji şirketlerinin finansallarını açıkladığını belirtti. Onların detaylarını da saat 3.30'da Onur'dan dinleyeceğiz. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.